Bugün altı Temmuz Cumartesi. Saat şu an on altı. Süphan Dağı için hazırlıkları yapıyoruz. Bu gece inşallah Süphan Dağı'na çıkacağız. Şimdi son alışverişimizi yaptık. Eşyalarımızı aldık. Şimdi yola koyulma vakti. Hadi gidelim. Süphan Dağı için yoldayız. Kışkılık köyüne döndük. Süphan Dağı tam karşımızda. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra kampa varmış olacağız. Kamp iki bin altı yüzlerde.
Renault Plus. Yeni Dacia.
Oğlum da kara kuvvetlerinde.
Hmm.
Maşallah. Subay olacak inşallah.
Hmm.
Maşallah. Öğrenci.
Öyle mi?
Süphan Dağı'nda gün batımı. Saat böyle gece iki gibi kalkıp yola çıkmayı düşünüyoruz. Bugün dolunay yok. Hava sıfır. Zifiri karanlıkta zirve yoluna koyulacağız. Günaydın arkadaşlar. Gün doğmak üzere. Şu an irtifamız üç bin iki yüz. Bir buçuk saattir yoldayız. İrtifamız üç bin beş yüz metre. Yusuf Berya bak bakalım, Aslan Yusuf. Yusuf'la beraber yükseliyoruz. Süphan Dağı'nda gün doğumu. Harika. dört bin metreye yakınız. Süphan Dağı'nın içindeyiz şu an. Şöyle bir elli metrelik yükseltimiz kaldı. üç bin sekiz yüz metredeyiz arkadaşlar. Süphan Dağı çanağı. Kocaman şöyle. Zirvesi hemen şu yukarısı. Süphan Dağı eteklerinde otlayan koyunlar. Hay maşallah, çok güzeller. Güzel de bakmışlar, kocaman olmuşlar maşallah. Harika bir faaliyet oldu bizim için. Kışkılı'dayız. Ne yaptık? altı saat on yedi dakikada on iki kilometre mesafe.